Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en yavaş büyüyen kanalı Yarım Kontak'a hoş geldiniz. En yavaş büyüyen diyorum çünkü izleyenlerin hala %98'i kanalımıza abone değil. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. YouTube'un algoritması için bunlar önemli. 2000 abone olmamıza da az kaldı. Sizlerin desteğiyle inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Başlıkta da gördüğünüz üzere Fiat ve Renault otomobillerinin sıfır fiyat listelerini inceleyeceğiz. Ben bu videonun aynısını 19 Kasım 2023'te çekmiştim. Tabi o zamanlar fiyatlar biraz daha uygundu. Hatta o videoyu yukarı kartlar kısmına bırakıyorum. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Yani başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hem de bu video ile karşılaştırma yapmış olursunuz fiyatları. O videoda söylemiştim. Otomobil alacaklar elini çabuk tutsun, fiyatlar artacak yönünde bir söylemde bulunmuştum. Dediğim gibi de oldu. Ne yazık ki fiyatlar arttı.
Kasım ayının sonlarındayız. Hani 19 Kasım'da falan çekiyorum bu videoyu. Yılbaşından sonra bu fiyatlar artacak. Onu bir söyleyeyim. Hani alacak olanlar elini çabuk tutsun derim.
Yani keşke artmasa da ben yanılsaydım. Yani bu gösterecek olduğum otomobiller piyasa otomobilleri. Bunlar bile ne yazık ki 1 milyon liraya yaklaştı. Hatta bazısı geçti bile. Lafı da fazla uzatmadan bir an önce videomuza geçelim. Karşımızda 3 farklı gövde tipi bulunuyor. Sedan, Cross ve Cross Wagon yani Station Wagon. Biz sedandan başlayalım. 864.900 TL'den başlayan fiyatlarla diyor. Şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Ben bu videoyu daha önce yapmıştım. Tam editledim, o gün atacağım. Gitti fiyat listesini güncelledi. Yani bu kadar da şanssızlık olmaz. Olsun, moral bozmaya gerek yok diyelim. Egea Sedan toplamda 4 donanım seçeneğiyle satılıyor. Easy, Urban, Lounge ve Limited. En düşük paketi Easy. Biz ondan başlayalım. 1.4 Fire 95 beygir, manuel vites, benzinli araç. Bu arada atmosferik motor. Tavsiye edilen kampanyalı satış fiyatı 864.900 TL. Yani sondaki 900'ü söylemeyeceğim. Düz söyleyip geçeceğim. Dizel versiyonuna geçecek olursak 1.3 Multijet 95 beygir, manuel vites 1 milyon 53 bin TL. Ya 1.3 bana az gelir, ben biraz daha performans odaklı bir şey istiyorum diyorsanız da 1.6 motoruna yönelebilirsiniz. 1.6 Multijet 130 beygir otomatik vites araç 1 milyon 200 bin TL. Son olarak da yeni gelen bir motoru var. 1.5 turbo hibrit 130 beygir bu da. Otomatik vites araç 1 milyon 332 bin TL. Ben bu videoyu 5 Şubat'ta çekiyorum. Yani bu zamanın fiyatları. Siz ileriki bir tarihte izlerseniz videoyu aynı şekilde olmayacaktır yani fiyatlar. Onu da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Şunu açıkça söyleyebilirim ki yine elini çabuk tutan kazanır. 864 bin dedik. Yani Egea'nın en boşu 1 milyonu görecek. O bir gerçek. Easy'den sonra Urban donanımına geçelim.
1.4 Fire 95 beygir manuel vites benzinli araç 914.000 TL. Dizel versiyonlarına geçecek olursak 1.3 Multijet 95 beygir turbolu bir araç manuel vites 1 milyon 103 bin TL. 1.6'sı ise 1 milyon 157 bin 900 TL'den satılıyormuş. 1.6 dizelin otomatiğini alacaksanız da 1 milyon 260 bin TL'yi gözden çıkaracaksınız. Son olarak da 1.5 turbo motoru 1 milyon 372 bin 900 TL'den satılıyor. Tabi bunlar Urban donanımına ait fiyatlar. Yavaş yavaş fark ettiyseniz 1 milyona doğru çıkıyor. Urban'dan sonra gelelim Lounge paketine. 1.4 Fire 95 beygir benzinli 964.900 TL. 1.3 Multijet 95 beygir manuel vites 1 milyon 153.900 TL. 1.6 dizele geçecek olursak otomatik vites 1 milyon 310 bin TL'den satışa sunuluyor. 1.5 turbo hibrit 130 beygirlik versiyon ise aynı şekilde otomatik vites bu araçta 1 milyon 422 bin TL. Yeni gelen bir donanım var, o da Limited. Gerekli miydi bilmiyorum ama getirmişler. 1.4 Fire 95 beygir benzinli araç 1 milyon 14 bin TL. 1.6 Multijet'e geçecek olursak da 1 milyon 360 bin TL'ymiş. Bu arada otomatik vites. 1.5 turbo hibrit 130 beygirlik versiyon ise 1 milyon 472 bin TL. Her donanımın kendine özgü opsiyonları var. Yani opsiyonlar da alacak olursanız bu fiyatlar bayağı bir yukarı çıkacaktır. Sedan'dan sonra ben bir de Cross'a bakmak istiyorum. Egea Sedan'da olduğu gibi Cross'ta 4 donanım seçeneğiyle satılıyor. Street, Urban, Lounge ve Limited. Hemen Street'ten başlayalım. Giriş versiyonu olan 1.4 Fire benzinli motoru 947.900 TL'ymiş. 1.6 dizele geçecek olursak otomatik vites 1 milyon 256 bin TL. 1.5 turbo hibrit 130 beygirlik versiyon ise 1 milyon 388 bin TL. Hızımızı kaybetmeden hemen Urban'la devam edelim. Giriş versiyonu 987.900 TL. 1.6 dizel otomatik vites 1 milyon 296 bin TL. Son olarak da 1.5 turbo hibrit 130 beygir 1 milyon 418 bin TL'den satışa sunuluyor. Launch'a geçecek olursak tabi donanım arttıkça haliyle fiyatlar da artıyor. 1.4 Fire 95 beygir giriş versiyonu 1 milyon 37 bin TL. 1.6 dizele geçecek olursak da 1 milyon 346 bin TL'yi gözden çıkaracaksınız. Son olarak da 1.5 turbo hibrit 1 milyon 468 bin TL'den satışa sunuluyor. Limited'a gelecek olursak hemen giriş versiyonuna baktım. 1 milyon 87 bin 900 TL. 1.6 dizel otomatiği 1 milyon 396 bin TL. 1.5 turbo hibriti ise 1 milyon 518 bin TL. Station Wagon'a geçecek olursak o da iki donanım seçeneğiyle satılıyor. Urban ve Lounge. Ülkemizde ne yazık ki Station Wagon'lar çok tutulmuyor. Alırken çok para ama satarken 5 para etmiyor. Öyle de bir gerçek var. Evet, bagajı güzel, kullanışlı, tam aile aracı ama bilmiyorum yani bizim ülkemizde çok fazla tercih edilmedi. 1.6 Multijet 130 beygir otomatik vitesli versiyonu 1 milyon 318 bin 900 TL'ymiş.
1.5 turbo hibrit 130 beygirlik versiyon ise 1 milyon 440 bin TL. Lounge donanımına geçecek olursak 1.0 Firefly 100 beygir araç manuel 1 milyon 201 bin 900 TL'ymiş. 1.6 dizel otomatiği ise 1 milyon 368 bin 900 TL. Son olarak da 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites araç 1 milyon 490 bin 900 TL'ymiş. Sizler Egea hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu fiyatlara hala alınır mı? Ezber bozuyor mu? Açıkçası merak ediyorum. Egea seven ve sevmeyen olarak iki taraf var. Ben seven taraftayım. Bence sunduğu şeylere göre gayet iyi bir fiyatı var. Bilmiyorum hani bu otomobiller olmasaydı ülkemizde nasıl sıfır otomobil alacaklardı? O da şüpheli. Hız kaybetmeden Renault ile devam edelim. En ucuz yeni Clio şu an 870.000 TL. 1.0 SC 65 beygir atmosferik bir araç. Çekmez, gitmez ama sizi de üzmez. Öyle bir otomobil. Renault grubunda şunu sevmiyorum. Adamlar en boşunda arkaya hala o elle çevirmeli camları koyuyorlar. Mesela Egea'nın en boş paketini alsanız dahi 4 camı otomatik. Renault'dan da bekliyorum ben aynı şeyi. 1.0 TCE Xtronic yani otomatik vites 90 beygir 991.000 TL'ymiş. Tekno Esprit Alpine 1.0 TCE otomatik vites 90 beygir araç 1 milyon 135 bin TL'ymiş. En dolu Clio yani en güçlü versiyonu Tekno Esprit Alpine E-Tech Full Hybrid 145 beygir araç 1 milyon 384 bin TL. Her donanıma ayrı farklı farklı opsiyonları var. Mesela Tekno Esprit Alpine'den bahsedecek olursak yedek lastik 7000 TL'ymiş. Ön park sensörünü alacak olursanız 7500 TL'yi gözden çıkaracaksınız. Özel renk opsiyonu 8000 TL. Gelişmiş park paketi 60.000 TL. Metalik renk 8000 TL. Gelişmiş güvenlik paketi ise 74.000 TL'ymiş. Yani opsiyonu aldıktan sonra bu fiyatın üstüne koyun. Taliant'tan devam edecek olursak bu da boşun boşu bir araba. Sevmiyorum. Hani açık açık söyleyeyim. Joy 1.0 SC 65 beygir turbosuz bir araç 900.000 TL. Siz olsaydınız en boş bir Taliant'ı mı yoksa en boş bir Egea'yı mı tercih ederdiniz? Şu an yorumlara yazarsanız sevinirim. Joy 1.0 Turbo Xtronic yani otomatik vitesli versiyonu ise 90 beygir bu arada araç 989.000 TL. En dolu paketi bile yani 1.0, yani gözünü seveyim şuna bir 1.5 1.6 koyun. Benzinli bir araç 90 beygir 1 milyon 80 bin TL'ymiş. Bu aracın da opsiyonları var şu şekilde. Ne kadar da opsiyon da alsanız boş boştur. Renault'un Zoe diye bir elektrikli modeli var. %100 elektrikliymiş. %100 enerji.
Tek donanım seçeneğiyle satılıyor Intense diye. 1 milyon 352 bin TL bir fiyatı varmış. Metalik renkle alacak olursanız da 8.000 TL'yi vereceksiniz. Captur'la devam ediyoruz. Touch Plus 1.3 Mild Hybrid EDC şanzımanı ile birlikte 140 beygir veriyor araç. 1 milyon 415 bin 900 TL. İkon paketine geçecek olursak yine aynı motor 140 beygir 1 milyon 472 bin TL. En zengin donanımı olan RS Line 1.3 Mild Hybrid EDC ama bu 155 beygir 1 milyon 615 bin 900 TL'ymiş. İkon paketi aldınız diyelim. Cam tavan opsiyonuyla alacak olursanız 63.000 TL istiyorlar. Megane E-Tech yeni geldi. Hani bilmiyorum, daha test etmedim. Bir gün Renault'a gidersem incelemesini yaparız. Tekno ve Iconic olmak üzere iki paket seçeneğiyle satılıyor. Tekno'su 1 milyon 685 bin TL'ymiş. Iconic pakete geçecek olursak 220 beygir bu arada her iki pakette 1 milyon 825 bin TL. Iconic pakete özel bej deri opsiyonu varmış. O da 8.000 TL. Renault'un amiral gemisi olan geçtik Megane Sedan'a. Joy paket 1.3 TC 140 beygir benzinli bir araç 1 milyon 88 bin TL. Eğer Joy paketin otomatik versiyonunu alacak olursanız 1 milyon 190 bin TL'ye çıkıyor bu fiyat. Joy Comfort pakete geçecek olursak o da 1.3 TC 140 beygir 1 milyon 215 bin TL. Touch 1.3 TC EDC şanzımanı ile birlikte 1 milyon 302 bin TL. Şöyle dolu bir Megane alayım diyorsanız da İkon paketi 1 milyon 385 bin TL. Benzinli çok yakar bana gelmez ben dizel istiyorum diyorsanız da 1.5 DC'yi 115 beygirlik versiyonu tercih edebilirsiniz. 1 milyon 575 bin TL bir liste fiyatı var. Donanıma özel yine bunda da opsiyonlar mevcut. Mesela ikon paketi aldınız diyelim, cam tavana 72.000 TL ödemek zorundasınız. Maşallah bayağı bir opsiyoncu olmuş bunlar da. Megane Sedan'dan sonra Austral modeliyle devam edelim. Kadjar'ın yerine gelen bir model oldu açıkçası. Biliyorsunuz ki Kadjar sonlandı. Onun yerine Austral geldi. Tekno Mild Hybrid 160 beygir 1 milyon 699 bin 900 TL'ymiş. Tekno Esprit Alpine Mild Hybrid versiyonu ise 1 milyon 756 bin TL. En zengin donanımı olan Tekno Esprit Alpine E-Tech Full Mild Hybrid 200 beygir araç 1 milyon 987 bin 900 TL'ymiş. Bu aracın da bakıyorum da maşallah bayağı opsiyon listesi kalabalık. Tekno Esprit Alpine'de mesela cam tavana 35.000 TL istiyorlar opsiyon olarak. Geçtik SUV'un kralı Koleos'a. Tek donanım seçeneğiyle satılıyor. İkon 1.3 TC 160 beygir otomatik vites araç 2 milyon 33 bin 900 TL. İki tane opsiyonu varmış. Metalik renkle panoramik cam tavan. Metalik rengi 9500 TL istiyorlar. Cam tavan ise 72.000 TL. Bu arabayı alacaklar için şunu söyleyeyim. Kesinlikle panoramik cam tavan opsiyonunu alın. Yani SUV'ların olmazsa olmazlarındandır zaten cam tavan.
Bu arabaları özleyeceğiz açıkçası. Yakında bunu da üretimini sonlandırırlar diye düşünüyorum. Sizler bu güncellenen fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin tercihiniz olan model hangisi olurdu? Bunu yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kanalımızda bunun gibi bir sürü araba inceleme test videoları var. Onları da girip izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.